Merhaba arkadaşlar. Bugün kalıp hazırlamada kullanılan işaretleri göreceğiz. Bu sizle ilk kalıp dersimiz olacak. Moda tasarım kendi arasında üç kola ayrılır. İlki elde çizim, ikinci kol kalıp dersleridir. Üçüncü kolda dikiş dersleridir arkadaşlar. Bunu aynı anda görmeniz gerekiyor. Şimdi bugün kalıp dersiyle başlıyoruz. Bu kanalı bir kurs gibi takip etmenizi istiyorum sizden. Çizim dosyası, kalıp dosyası ve dikiş dosyası olarak üç tane ayrı ayrı dosya alın. Bol miktarda A dört kağıdı alın ve yine bu gördüğünüz sarı, bu gördüğünüz A dört kağıtlarından almanızı istiyorum. Ve bir de kopya kağıdı alın arkadaşlar. Eğer bulabilirseniz pembe olsun. Sarı bir adet, pembe bir adet, bir de bir adet çizim kağıdı. Normalde kalıp derslerimizde bunlarla çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik bunlara ihtiyacımız yok. Kalıp dersinde ilk konumuz kalıp hazırlamada kullanılan işaretler. Sizden bir şey daha istiyorum. Bu üçgen cetvellerden bir adet edinin arkadaşlar. Derslerimizde kullanacağız. Normalde çizim kalemi, yani çizim dersinde çizim kalemi kullanacağız. Böyle bu şekilde pilot kalemler kullanmayacağız ama kalıp dersimizde bu şekilde pilot kalemler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun ucu biraz kalın ama olsun. Kırmızı uçlu pilot kalem alın. E, pilot kalemin kırmızı olanı var. Bunların kırmızı olanları var. Kırmızı olanını alın arkadaşlar. Bu şekilde veya başka bir marka olabilir, bilmiyorum. Şu an zaten markayı da gösteremiyorum size. Yok sanırım bunun markası. Marka değil. E, bu şekilde bir yeşil kalem, pilot kalem alın arkadaşlar. Pilot ya da tükenmez olabilir. Bir tane de normal kurşun kalem alacağız arkadaşlar. Şöyle de bir adet makas. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kalıp için hazırlayacağınız dosyada birinci sayfada bu çalışma olmalı arkadaşlar. Şimdi cetvelimin şu ortasını kullanacağım arkadaşlar. Şu ortadaki çizgiyi kullanacağım. O çizgiyi kullanarak şuradan ölçü alacağım arkadaşlar. Sıfıra getirdim tam olarak, şurada görüyorsunuz. Buradan işaretliyorum arkadaşlar. Ve buradan çizgi çekiyorum bir tane kurşun kalemle. Bunları yapmamızın nedeni aslında daha düzenli çalışmak. Şimdi görüyorsunuz şurada da bir santim var. Buradan bir santim değil, şöyle iki santim alalım.
Diğer yanda da aynı şekilde iki santim içeriye giriyoruz. İşaretliyoruz ve oradan bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Kurşun kalemle. Daha sonra aynı işlemi burada yapacağım. Yine sıfır ölçümü alıyorum ortadan. iki santim buradan işaretliyorum. iki santim de buradan işaretliyorum. Size şu anki öğreteceğim derste bana diyebilirsiniz bunların ne anlamı var. Ee, şöyle söyleyeyim, bütün çalışma, yani tüm derslerim bu şekilde olacağı için bunu size önceden öğretiyorum ki dosyanız gayet özenli ve düzenli olsun. Düzen çok önemli anlamak açısından. Çünkü böyle baştan savma çalışılınca hiçbir şey anlaşılamayabiliyor daha sonradan. Ve her zaman dediğim gibi moda tasarımında düzen ve özen çok önemli.
Kumaş katını gösterir arkadaşlar. Model hazırlarken göstereceğim bunları size. Bu işaret de büzgüdür arkadaşlar. Buraya kadar uzatmıyorum şimdi ama siz uzatabilirsiniz. Daha özenli olsun istiyorsanız. Sıfır baz alıyorum ve sıfırdan üçe bir çizgi çiziyorum. Sıfırın ortasından şöyle bir santim işaretin olduğu yer, mesela onu da şöyle göstereyim. Mesela şöyle olsun. Asimetrik, genellikle asimetrik görüntülerde eşit değil işareti kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bunu gördüğünüzde eşittir, bunu gördüğünüzde eşit değildir yani. Bunu ayrıca yazmanıza gerek yok. Böyle ezberlemeye çalışın. Ben biraz şurayı yamuk yaptım ama siz daha düzgün yapabilirsiniz.
Bu da kullanılmayan çizgidir arkadaşlar. Gayet açık aslında. Kullanılmayan çizgi bu şekilde gösterilir. Bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Bunu da yine işleyeceğiz. Buradaki her şeyi göstereceğim size. O yüzden şu an kısa kısa geçiyorum. Kumaş katı nedir? Kumaşın katlı olduğu yeri gösterir arkadaşlar. Kısaca böyle diyebiliriz. Bu da düz iplik. Size şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu işaretlerin ne anlamı var? Yani bize ne gibi bir yarar sağlayacak? Tasarımcı olmak istiyoruz ya, ya da işte e, bir şirkete girdik diyelim. E, orada tasarımımızı çizdik. İşte kalıpçıya yönlendireceğiz. Genellikle kalıbını siz çıkartıyorsunuz aslında ama çok çok büyük firmalarda e, tasarımcı sadece çiziyor. Ama sektörde, yani Türkiye'nin sektöründe böyle bir şey yok. Diyelim ki hadi olmadı, kalıbını çıkarmadınız ama bu işaretleri bilmek ve bunun üzerinde göstermek zorundasınız. Yani bu böyle küçük, bunun üzerinde değil ama parşömenin üzerine çizilecek bu büyük bir şekilde. Bunun üzerinde göstermek zorundasınız arkadaşlar. Eğer göstermezseniz, şu makas işaretini burada göstermediniz, o kesilmez arkadaşlar ve burada pens olmaz. Yani ben kalıpla uğraşmayacağım, işte kalıptan bana ne demeyin. Gerçekten dikiş de kalıp da en az tasarımı çizmek kadar önemli moda tasarımı. Bu bilgileri bilmek gerekiyor iyi bir tasarımcı olabilmek için. Aynı şekilde terziye de anlatırken net ve akıcı olmanız gerekiyor. Yani neyi istediğinizi tam olarak belirtmezseniz bu insanlar yani müneccim değil, yani sonuçta sizin kafanızdakini bilemezler. Bu yüzden de hazırlayamazlar onu. Böyle hatalar, yanlışlıklar olmaması için kalıp ve dikiş bilgisini mutlaka öğrenin arkadaşlar.
Evet, kalıpları oluştururken yerleştirme yönünü gösteren işaretler. Yani bu e, model üzerinde enine ve boyuna, yani en boy ipine göre yerleştirilir. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Bunu ifade ediyor. İlk konu buydu ve bunu tamamen beraber yaptık. Bu şekilde yerleştirin. Onu da dosyaya koyun. Böylece ilk dersin sonuna geldik.